Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Son olarak yirmi dört Aralık'ta çıkan sayılara baktığımızda iki, üç, altı, sekiz, on, on dokuz, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz beş, otuz yedi, kırk iki, kırk dört, elli iki, elli altı, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, yetmiş beş ve yetmiş dokuz sayılarının çıktığını görüyoruz. on biren çıkmadı. iki yüz otuz dört bin üç yüz dokuz T L devretti. Sayılar biraz değişik geldiğini söyleyebilirim. O yüzden de devretti diye düşünüyorum. dokuz biren otuz kişi oldu. dört bin yüz sekiz T L kazandılar kişi başına. sekiz biren altı yüz otuz bir kişi, kişi başına iki yüz kırk dört T L. yedi biren altı bin elli altı kişi kırk sekiz T L. altı biren otuz yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz kişi sekiz T L ve hiç bilemeyen elli beş bin yedi yüz kırk kişi de yedi yetmiş ikramiye kazandılar. Tahminlerimize geçmeden önce Aralık ayında çıkmayan on tane sayı var henüz. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. on bir, yirmi bir, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz üç, kırk üç, kırk sekiz, elli dört, yetmiş bir ve yetmiş yedi sayıları Aralık ayı içinde henüz çıkmayan sayılar. Pazartesi ve Cuma günü iki çekiliş daha gerçekleşecek Aralık ayı içinde. Bu on tane sayıdan en azından dört beş tanesini daha yapılacak olan iki çekilişte çıkacağını düşünüyorum ben değerli arkadaşlarım. Aralık ayı içinde dediğim gibi pazartesi ve cuma günü olmak üzere iki çekiliş daha gerçekleşecek. Sizlere yirmi tane sayı çıkardım. Bu yirmi tane sayının Aralık ayı içinde, yani pazartesi ve cuma günkü yapılacak çekilişlerde bu sayıların geleceğini düşünmüyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. dört, on, on iki, on beş, yirmi beş, otuz, otuz bir, otuz iki, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi, elli beş, elli altı, altmış üç, altmış sekiz, yetmiş dört, altı, kırk beş ve otuz üç sayıları toplamda yirmi sayının dediğim gibi gelmesini beklemiyorum. altı ve kırk beşi parantez içine alma sebebim, ikisi de bu ay içinde dört defa geldi. İkisi de geçen ay yani Kasım ayında bir kez çıkmıştı ve Aralık ayında dört kez geldi bu iki sayı. Beşinci kez gelme ihtimalleri tabii ki de var. Geçen ay bir kez çıktığı için ama yani bir şekilde Sayıları azaltmamız gerekiyor. O yüzden ben altı ve kırk beşin de gelmeyeceğini ekledim sizlere. otuz üç sayısında yine sonradan yazma nedenim, bu ay içinde otuz üç sayısı da hiç çıkmadı. Ancak geçen ay Kasım ayında beş kez gelmişti otuz üç. O yüzden geçen ay beş kez çıktığı için bu ay otuz üçte gelmeyebilir. O yüzden otuz üçü de beklemediklerimin listesine aldım. Bunu da belirtmek istiyorum. Tahminlerimize geçelim. Birler basamağından yine başladığımızda sayı analizlerimize iki, üç, altı ve sekiz son çekilişte çıkan sayılardı. altı sayısı son dört çekiliştir üst üste çıkıyor. bir sayısı da sondan bir önce çıkan sayı idi. beş sayısı üç, dört ve yedi sayıları da dört çekiliştir çıkmıyor. dokuz sayısı da beş çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklemiş olduğum sayılar bir, üç, beş, yedi ve dokuz sayıları olacak. üç sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Onlar basamağına geldiğimizde on ve on dokuzun son çekilişte çıktığını biliyoruz. on dokuz sayısı son iki çekilişte çıkıyor. on iki, on üç, on dört ve on beşte sondan bir önce çıkan sayılardı. on altı ve on yedi sayıları beş çekiliştir çıkmıyor. on sekiz sayısı altı, on bir sayısı da on yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar on dört, on altı ve on yedi sayıları olacak. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi üç, yirmi yedi ve yirmi dokuz son çekilişte çıktı. yirmi dokuz sayısı son iki çekiliştir üst üste çıkıyor. yirmi dört ve yirmi beş de sondan bir önce çıkan sayılardı. yirmi iki sayısı üç, yirmi sayısı da altı çekiliştir çıkmıyor. yirmi sekiz sayısı sekiz, yirmi bir ve yirmi altı ise on iki çekiliştir çıkmayan sayılar. yirmiler basamağından beklemiş olduğum sayılar yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz sayıları olacak. Burada da yirmi üç sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Diğer beklediğim sayılar da bu şekilde. otuzlar basamağına geldiğimizde otuz, otuz iki, otuz beş ve otuz yedi son çekilişte çıktı. Burada da otuz sayısı son iki çekiliştir çıkan sayı. otuz altı sayısı sondan bir önce çıktı. otuz bir ve otuz sekiz de iki çekiliştir çıkmıyor. otuz dört sayısı üç, otuz dokuz sayısı beş, otuz üç sayısı ise tam yedi çekiliş olmuş çıkmayalı.
otuzlar basamağından beklemiş olduğum sayılar ise otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz sayıları olacak. Burada da yine otuz yedi sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. kırklar basamağına geldiğimizde kırk iki ve kırk dört son çekilişte çıktı. kırk ve kırk beş sayıları da sondan bir önce çıkan sayılardı. kırk bir ve kırk dokuz iki çekiliştir çıkmıyor. kırk yedi sayısı üç, kırk altı sayısı da dört çekiliştir çıkmıyor. kırk üç sayısı yedi, kırk sekiz sayısı da dokuz çekiliştir çıkmıyor. kırklar basamağından beklemiş olduğum sayılar kırk, kırk bir, kırk üç, kırk sekiz ve kırk dokuz sayıları olacak. elliler basamağına geldiğimizde elli iki ve elli altı son çekilişte çıktı. elli üç sayısı da sondan bir önce çıkan sayı idi. elli ve elli yedi sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. elli sekiz sayısı da üç çekiliş olmuş çıkmayalı. elli bir ve elli beş sayıları da dört çekiliştir çıkmıyor. elli dokuz sayısı beş, elli dört sayısı ise yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. elliler basamağından beklemiş olduğum sayılar elli, elli bir, elli dört, elli yedi ve elli dokuz sayıları olacak. altmışlar basamağına geldiğimizde altmış beş, altmış altı ve altmış yedi son çekilişte çıktı. altmış üç, altmış dört ve altmış sekiz de sondan bir önce çıkan sayı idi. altmış bir sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. altmış sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. altmış iki ve altmış dokuz sayıları da beş çekiliş olmuş çıkmayalı. altmışlar basamağından beklemiş olduğum sayılar altmış, altmış bir, altmış iki, altmış yedi ve altmış dokuz sayıları olacak. altmış yedi sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Özellikle beklediğim sayı altmış iki sayısı olacak. altmış iki sayısının yüzde doksan doksan beş geleceğini düşünüyorum. Pazartesi günü gelmese de cuma günü kesinlikle gelecektir altmış iki. Ama ben pazartesi günkü çekilişte altmış ikinin çıkacağını düşünüyorum değerli arkadaşlarım. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş beş ve yetmiş dokuz son çekilişte çıktı. yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört ve seksen de sondan bir önce çıkan sayılardı. yetmiş üç sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş sekiz sayısı dört, yetmiş altı sayısı da beş çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş yedi sayısı sekiz, yetmiş bir sayısı da on üç çekiliştir çıkmıyor.
yetmişer basamağından beklemiş olduğum sayılar yetmiş bir, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş dokuz ve seksen sayıları olacak. Burada da yetmiş dokuz sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Diğer beklemiş olduğum sayılar da bu şekilde olacak. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.